Merhabalar arkadaşlar, ben Hakan. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine geçtim Sweet Bonanza 1000'e. 40 bin liralıkla bakiye seçtim. Umarım güzel bir kazanç olur. Sizler için de keyifli dakikalar olur. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğeni yaparsanız da sevinirim. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Bir 10 bin liralık bir satın alımla gönder gelsin aslanım diyelim. Boş geçme gözün seveyim be. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi lan kalp verdin. Şuraya büyük bir çarpan 1000x atsa anasını sikerdik. 10 bin lira güzel. Of abi şuraya <laughs> 1000x atsa ne olurdu be. Paramızı kurtardık. Paramızı kurtardık. Şimdi bir şeyle artıya geçme zamanı. Bak işte. Çarpan atmıyor ibne. Gönder gelsin bir 10 bin daha. Hadi koçum. Hadi koçum. Mor çarpan. Harika geldi. Çarpan lan yakışır. 25. Bir tane büyük ata gözünü seveyim be. 100 atsan 125 bin lira be. 25 bin lira. 25 spin. Buraya at oğlum. Artı mı verecek? 25. Artı verdi burada. Artı verdi burada. 7400. Patlat. Bir artı daha ver. 50 çarpan bir artı daha. Bakalım 9 spinimiz var şimdi. Hadi oğlum, oyun fena değil ama kapanmaması için dua ediyorum şu anda vallahi. Çok da açık görünmüyor. En azından almıyor abi. Almıyor da çarpan da atmıyor böyle yerlere. Şimdi bak erikler ferikler, karpuzlar, maviler. Şimdi üzümler. Ananı sikim artı 5 oyun oldu ya. Artı 5 oyun oldu amına kodumun oyunu. 7800'de pinekledik. Ananı sikim 4 şeker at lan. At bir tane be. Ekstra para demekti be.
Bu dördüncü artı 5'i yakalayışım bu oyunda ha. Bu spinde. Ver oğlum mavini. Hesapla. Allah belanı versin. Şuraya 1000x at, paramızı alalım be. 9300. 7000'den kurtulduk. Gönder. 4 spin var. Ne oldu? 5 oldu. 5 oldu. Abi bu hayra alamet değil. Ya bizi 6 oldu. Hem 4 şeker ver, Allah belanı vermesin. Atmıyor bir şeker ya. Acaba farm mı yapsam, bu şekerler bol geliyor. Bravo. Anasını. 1000 çarpan 53 bin lira. 53 bin lira abi, çok güzelsin. Çok güzelsin. Eninde sonunda vereceksin be aslanım. Eninde sonunda vereceksin be. Artı veriyor mu? Vermedi bu sefer. Vermedi. Vermedi. Çok güzelsin. 90 bin yaptık. Muz. Peşine mavi karpuz. Hadi koçum. Çarpanımız gelsin. Bir artımız mı gelecek? Nice dedi piç. Nice dedi. Binden sonra nice dedi. Bin daha geldi, 5000 lira. Ananı sikim, biraz daha patlat. Biraz daha patlat. Biraz daha patlat. 98 bin güzel. Ver bir daha oğlum 10 bin lira. Hadi koçum. Hadi aslanım. Üzümler, karpuzlar akar mı? Ver bir tane karpuzun. Aktı. Elma yeşil verseydi 1000 lira var şu anda. Bin ananı, 1000x yağmuru var abi. 1000x yağmuru var. O oyunu açtık. Açtık ananı. Güzel bir komboda yakalarsam içinden geçerim. Şimdi buraya atsa bir 68 bin yapar be. Abi 73 bin yapar. Ananı siker. Hadi koçum. Bekliyorum abi. Bir artı 5 yakaladık. Son spinde. Of. Of lan lan lan, devam et be. Binde gözüm kaldı abi. Bir tane daha yakalarsam şöyle güzel bir şekilde. O zaman bu iş biter.
Ver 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 ver. 3200. Devam oğlum. Şimdi karpuzunu at. Atmadı be. 160 lira. Bir kere daha alalım. Bir kere daha alalım. Hemen gaza gelmeyelim. Gönder gelsin. Böyle yerlerde verip ondan sonra almaya çalışır. Onu bir deneyelim. O da bizi denesin. Sallamıyor abi hiçbir şey bak. Hadi oğlum mor. Mor 1000x. 1000x geldi 10.000 lira. 10.000 lira. 10.000 lira. Lan bir combo yap gözünü seveyim be. Bir combo yap gözünü seveyim be. Daha fazla şansımı zorlamayayım diyorum beyler. Burada oyunu bitireyim. Güzel bir karımız var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.